Selamünaleyküm arkadaşlar. iki Nisan Çarşamba iki bin yirmi beş. Arkadaşlar boz dumanlı yavruyu teke aldık. üç gündür teke uçuyor. Yaklaşık şu anda tam bir saat yirmi iki dakika olmuş havada. Evet, nereden gelecek diye bekliyorduk. Çok güzel oyunları var ama baştan çekmedik arkadaşlar. Ama güzel oldu. Bir iki tane daha yaparsa çekerim. Diğer yavruların hepsi de başladı arkadaşlar. Arap takkalardan biri sıkta, öbürü düz Arap sıkta. Ee, yanar döner kayboldu arkadaşlar. Son çektiğim videoda zaten kaybolmuştu. Ondan sonra aynı gün kayboldu o kuş. Bir daha gelmedi. Ee, yanar döner düz açık beyaz boncuklu İbrahim Şahin'den gelen yanar döner. O da kafayı kaldırıyor, yeni yeni serpiliyor. Hayvanların hepsi başlıyor. Mustafa ile şimdi boz dumanını izliyoruz. Hamzagil de buradaydı, gittiler. O yüzden video çekemedik. Bundan sonra çekelim. Evet arkadaşlar, kapandı, geliyor. Çok güzel bir uçum yaptı. Evet, geldi beş metrelerden. Evet, üç takla yaptı. Evet, tam bir saat otuz altı dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar iki saati doldurdu. Mustafa pırıltı veriyor artık insin diye. Ee, kuş inmeyecek. Yani birden üstüne koydu. Bu üçüncü teke uçuşu arkadaşlar. Tam iki saatte olmuş. Yani bir günde böyle çok uçması iyi bir şey değil. Strese girdi yani. Evet, kapandı, kapandı. Geldi. Hadi in. Yok, beceremedi. Geliyor Mustafa. Hafif hafif pırıltı da ver lan. Kuş da göster, kuş da göster. Hah. Geliyor arkadaşlar, inşallah bu sefer iner. Bak ya. Ağaçları geçemedi. Ya değneği eline al da hafif hafif böyle dürt. Değnek var arkanda bak.
Geldi arkadaşlar. Evet. Yine inemedi. Onu bastıramazsın bak, onu kaldırırsın. <laughs> Değneğin ucundakini. Arkadaşlar yavru <laughs> yanık büyümüş. Yuvadan düşmüş. Burada yavru olmuyor. Arkadaşlar pırıltıyla mırıltıyla indirdik. iki saat beş dakika uçtu. Hayvan çok güzel oyunları olacak. İnşallah daha iyi günleri olur. Bu üçüncü teke uçuşu. Yani iki saat uçması iki saat beş dakika. Çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Birden üstüne koyunca işte böyle inmede zorlanıyor. Ama yine indi. Evet, bir Arap yavru var, onu uçuralım. Arkadaşlar bu da e, düz Arap yavru. Sersemdeydi. Şimdi ilk defa tek attım. E, bakın hala sersem taklası atıyor. Ama tek atınca işte böyle biraz korkulu uçuyor. Bakın hala atıyor. Evet. Bunu da artık tek atacağım. Kendini yapsın. Bir tane takkalı var. O da sıktı arkadaşlar. Videonun başında da söyledim. Öbür yeni yeni çeviriyor. Bu ilk serseme düşenlerden. Yanar döner zaten sersemde kayboldu. Şöyle yüz, şu, şu açıdan arkadaşlar yüz elli metre ileride, yüz metre ileride kayboldu. Geri gelemedi, yağmur yağdı. Bir mahlukata yem olmuştur. Evet. Bu da kuş çıkarsam hemen düşer. Biraz uçsun istiyorum. İki kuş çıkardım arkadaşlar. Güzel uçtu. Yükseldi, alçaldı. Ee, fazla da sıkıştırmaya gerek yok. Şunların da yavrusu var. Onlara bir yem attım. Yavrusunu zaten iyi bakamamışlar. Dayak yemiş yavru. Küçük kalmış. Bir hırçınlaşıyor. Bir gerçekten fışkırır gibi yapıyor. Bir sersem taklası atıyor. Değişik değişik hareketleri var. Birden olmuyor arkadaşlar. Uğraşılıyor işte. Bu iş emek işi. Kuşları gördüğü halde inmedi. Vallahi helal olsun. Hemen iner dedim, inmedi. Yalnız denk getiremedi. Hep çaprazdan çaptan geliyor. Yani ters taraflardan geliyor. Yönünü bu tarafa verse iner bu kuş hemen. Evet, açıldı. Bayağı açıldı hem de gitti. Şimdi şöyle yüksekten gelmesi lazım.
Evet, bu taraftan çıkmadı. O taraftan geri çıktı. Dönmüş. Kuş bir anda değişiyor arkadaşlar. Evet, iyice yükseldi. Kaplanların kapına geliyor. Yerdeki kuşları görmüştür inşallah. Sanki hiç görmemiş gibi davranıyor. Görmemesine imkan yok da. Vallahi hiç umursamadan gidiyor. Evet, iki kuşa pek umursamadı arkadaşlar. Kuşları dört buçuğa çıkardım. Birisi yavru. Evet, şimdi gördü kuşları. Kuşları gördü. Alçalıyor. Çünkü açılıp gezmeye başladı. Birden çok uçması iyi bir şey değil. Aynı boz dumanlı gibi bir yere düşürürsek çöp olur gider arkadaşlar. Vallahi dört kuşa da pek şey yapmadı ya. Umursamadı yani kuşun. Bunun da aklı gitti herhalde. Neyse, kümesin hepsini açayım. Bayağı açığa gitti çünkü. Gidiyor, hala da gidiyor. Oo, dönmedi. Kuş işte bir anda arkadaşlar de, dediğim gibi bir anda değişiyor. Evet, nereye gitti o? Gözükmüyor. Hamza da yavru kovalamaya başlamış. Evet, bizim Arap yok. Sağ tarafa doğru gidiyordu ama ya şöyle geliyor. Şuradaki atmacadan korkmuş.
Keyfi yerinde. Kuşların hepsini açtım arkadaşlar. Şurada bir tane kerkenez var. Herhalde ondan korkmuş. Hala da onun üstüne doğru gidiyor yani. Bakın arkadaşlar rahatladı. Şimdi çok rahat uçup direnç gösteriyor direkt hayvan. Halbuki ilk defa teke attığım kuş. Açık açık geziyor. Bütün kuşları da açtık. Söğüdün üzerinden geliyor arkadaşlar. Evet, inecek. Haydi in bakalım. İyi büyümedi arkadaşlar. Bakın alttaki tüyler hep böyle pütür pütür. Öbür dişiler güzel büyümüştü. Onlar da hastalığa denk geldi. Bunun bir yuva büyükleri. Onun birinin boynu eserlendi. Biri öldü. Onları kestim. Yani birini kanadını kestim. Öbürü kendisi öldü zaten. İnmedi, yine gidiyor ya. Allah Allah. Allah, bu kuşlar biraz havayı güzel bulunca uçacakları tutuyor ya. Birden kuşa dayandı. Normalde kuşsuz inen kuş. Ta nereden geliyor? Evet, gitti oralardan gezdi, bayağı bir gezdi. Geliyor bakalım. Bu sefer inecek mi? Evet, bir takla attı. Kuşları görüyor halbuki ama hiç umursamıyor. Bir sürü kuş var yerde.
Yine o tarafa doğru gidiyor. Arkadaşlar Arap inmedi, ekürlerini uçurdum. Onlar da iniyor. Bayağı uçtular, bir on dakika beraber uçtular. Bakalım Arap inecek mi? Evet, bunlar indi. Bunların dördü indi. Arap hala inmeyecek. Sabah da kendini teke almıştı zaten. Bunlar indikten sonra bir beş altı dakika uçtu. <clears throat> Çünkü sapıtmaya başladı. Uzaktaki kuşların etrafında dönmeye başladı. Her an düşebilir bir yere. Bunları uçurdum ama yine inmiyor bak. İşte kuş bu aksiliği seviyor arkadaşlar. İlla bir aksilik yapacak ya. Bak yine gitti. Hemen hemen elli dakika olmuş uçalı. Geldi. Ama hiç inecek bir hali yok. Neyse ben işime bakayım. İster insin ister inmesin. Arkadaşlar bu Arap bir saat uçtu, kayboldu. Şimdi geldi. Saat şu anda zaten yediye beş var. Hava kararmak üzere. Şimdi iniyor. Evet, indi. İlk defa tek attığımız kuş bir saatten fazla uçtu. Evet, indi buraya. Açlıktan ölüyor. Şunları yemleyeyim. Koş koş. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Boz dumanlıyla bu arabı çektik. Yarın Perşembe günü görüşmek üzere arkadaşlar.